Hadi maceraya hazır ol. Al hemen silahını.
Oğlum lafta kaldım.
Al hemen silahını. Oo, yan taraf yıkılıyor. Adamları gördüm. Adamlar kaçtı hacı, dikkat et ha.
Marked a location.
Ne durumdasın?
Sadece keleş var.
Tamam. Oo. Adamlar hala orada, dikkat et. Onları batacağız birazdan. Oo. Yanlarda altı iki oldu.
Daha oradalar mı?
Sağda adam var. Bir yukarı çıkıyorum tekrar. Sağda adam gördüm ama şu an göstermiyor.
Evin içinde mi?
Aha, evin içinde.
Hangi evin? Şu hemen karşımızdaki mi?
Şu sağ tarafta evde. Şurada vardı hacı.
Marked a location.
Şu an göstermiyor. Gel o şeye gidelim.
Abo. Hacı biraz şey yap, ben buradan bir daha eve geleceğim. Yukarıda adamlar varmış. Bekle bekle, çıkma dışarı, çıkma dışarı çıkma.
Adam ne ne tarafta lan o zaman?
Şurada şurada.
Marked a location.
Arkadaş da vardır, gördüm onu. Biri düştü. Oo, burası yıkıldı. Burada, burası yıkıldı burası.
Marked a location.
Ya bak bakayım orada. Bak bakayım bir daha.
Evin içindeler mi ortağım?
Ses gelmiyor şu an hacı, durdu ortalık.
Hı,
Şu yukarıda bak iki kişi vardı bak şurada. Şurada iki kişi vardı.
Marked a location.
Ama sesleri gelmiyor şu an. Burası durdu, burası da sustu artık daha. Ha, adam çata çata gördüm. Adam şurada.
Marked a location.
Tam burada adam.
Marked a location.
Bomba atayım mı lan?
Atabiliyorsan at.
Yanımızda bot var herhalde. Bir sağa sola iyi bak.
Adamlar çatıda mı?
Çatıda. Yandan görebiliyorsan hacı ama düşme ha. Yandan görebiliyorsan bak. Oo, burada yine adamlar var ya. Burası bitmemiş ki. Sağ sol dolu gene. Sıkıntı. Bombayı kim attı?
Ben ben.
Yok, çatıdan kimse.
Şu an çatıda adam
Çatıda mı?
yok ki kimse.
Çat, çatı çatı çatı. Bayıldı. Bayıldı da. Bu ne ya? Hacı altında bot mu var benim ya? Sürekli ses yapıyor. Aa adamım sen burada mıydın ya? Bir göster bir göster. Hadi. Hadi aslan parçası. Ananı satayım. Yok abi. Bunu vurmam lazım ya. Ben sıkıntı oldu bu ya. Of. Bunu vurmam lazım.
Dur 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 onun amını.
Onu vurmam lazım. Yok şu şeyde başka adam vardı sarıda. Onu da göremedim. Kötü oldu.
Çatıdaki adam yok.
Kaçmıştır hacı. Ama onun leşi gelmedi ya. Adam çatıda herhalde hala. Görünmüyor gerçi ama. Yok görünmüyor abi, görünmüyor. Bak ip nereye gitti? Bu da görünmüyor. Neyse hacı ya. Harbi sıkıldım, gidelim hadi. Adam çatıda lan.
Ben buradayım zaten.
Adam çatıda.
Nasıl çatıda diyorsun hacıya? Ben de atladım buradan. Dur bir daha çıkıyorum. Tam çatıda. Hmm. Sakal Carlos'luk yapıyor bu ya. Bu bu göstermeyecek herhalde böyle. Sağdakinin o sağdaki. Arada bir gösteriyor, arada bir göstermiyor. Bir çılgın oynuyor bu. Hadi be. Hadi üstte gene gene bayılttım. Bayıltıyorum da bir işe yaramıyor. Adam gidiyor kaldırıyor onu.
Sen bastın mı?
Basıyor musun sen?
He.
Tamam basıyorsa ben ses yapayım o zaman. Ama duymuşlardır seni.
Bak.
Bekle bekle duymuşlardır. Duymuşlardır, dikkat et. Bir daha bayıltırsam çıkarsın. Bekle orada bir yerde. Attı bana dur. Attı bana dur. Heh, yerinde gördüm. Hadi ben şimdi bayıltırsam çık oradan ha.
Tamam.
Abi gene göster. Ha, neyin peşinde?
Haydi canım.
Bekle. Sabırlı oyna bekle. Oo yedim. Yedim. Cam basıyorum. Biri bana geliyor. Bomba atacaklar. Hacı beni basıyorlar ha. Ama alırım ben ikisini de.
İkisi.
Alırım ikisini de ya.
Neredeler?
Üst kata geliyorlar.
Onun orada mı?
Hmm. Benim oradalar. Hacı dikkat et hacı. Gösterme.
Biri daha var.
Tamamdır.
Adamsın hacı. Adamsın. Gitmemiz lazım on beş saniye.
Mermim bitti mi?
Gitmemiz lazım, çabuk ol. Loot'la çıkalım. Loot'la koşmaya başla. Koşmaya başla. Hiç durma, hiç durma, hiç durma.
Arabaya binsek lan.
Oğlum araba yoktur. Koş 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 koş. Yakınmış yakınmış yakınmış. Çok uzak değil. Gaz yavaş geliyor. Sağına soluna dikkat et, iyi bak. Çok açıktan gitme hacı. Hacı çok açıktan gitme. Bak burası güvenli. Gördüm onu.
Nerede?
Düştü o, düştü şu evin içinde.
Marked a location.
Gel böyle, gel böyle, düştü o. Oo, son beş kişi. Hacı gel, hacı gel. Bırak onu.
Bir kişi miydi?
İki kişi, yok, iki kişi kaldırmış herhalde arkadaşını.
Aba o dur lan dur lan vurma.
Onu da vurdum. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Arkadan gidelim. Gel böyle, böyle oynayalım. Yukarıdan biz görelim onları, gel.
Tamam.
Şu sağdan sağdan gidelim, gel. Daha beş kişi var.
Lan yürü lan.
Hadi adam yatmış bir yere, beni vurdu. Dur kayanın arkasına geçmeye çalışacağım. Hacı beni kaldır, hacı beni kaldır. Çabuk gel, çabuk gel. Bir adam daha var orada.
Nerede?
Dur bekle, sen beni kaldır, dur. O onu vurdu. Lan koş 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 koş. Can basıyorum ben sağa sola. Aa lan lan.
Lan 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 yürü.
Adam buradaymış orospu çocuğu.
Yürü lan buradan.
Oğlum iki kişi kaldı, canım yok lan. Canı yok oğlum ya, canı yok. Aha.
Var lan, çok güzel oynadın lan.
Çok güzel oyundu. Eline sağlık.